Wista Bilişim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord'da yaşanan JavaScript error hatasını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Görmüş olduğunuz ekran görüntüsü bana ait. Ben de bu sorunu yaşadım. Şimdi çözüm adımlarını hep birlikte inceleyelim. Öncelikle açık Discord'unuz varsa şu sağ alttan kapatın. Sonra görev yöneticisini açın. Daha sonra burada Discord'la ilgili çalışan herhangi bir işlem var mı ona bakın. Görmüş olduğunuz üzere bende yok. Sizde varsa sağ tıklayıp şöyle görevi sonlandır deyin. Daha sonra arama çubuğuna komut istemi yazıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Çalıştırdıktan sonra gpupdate yazıyoruz. Boşluk bırakıp /force yazıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere updating policy diyor. Birazcık bekliyoruz. Computer policy update has been completed successfully diyor. Başarılı bir şekilde güncellenmiş diyor yani. Daha sonra arama çubuğuna dönüp %appdata yüzde yazıyoruz. Tıkladığımız zaman burada Discord var. Discord klasörünü siliyoruz. Şu sekmeden app data'ya tıklıyoruz. Burada local var. Lokalde de Discord'u siliyoruz. Daha sonra Discord'u tekrar açtığımız zaman güncelleyecektir. Hesabınızdan çıkış yapacaktır. Hesabınıza tekrardan girdiğiniz zaman yeni dosyalar oluşacağı için problem ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. İyi günler.